Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. <clears throat> Sevgili aslanlar, hanımlar, beyler, hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. <coughs> Bakalım Aslan Burcu hanımlarını ve beylerini neler bekliyor? Gün gün tarot açılımınızda sizlere ne havadisler gelecek diyelim. Sizler de niyetleri ve dilekleri tutabilirsiniz. Bu arada kanalıma destek veren, beğeni ve yorumunu esirgemeyen hepiniz iyi ki varsınız. Umarım güzel bir hafta sizlerle beraber olsun. Hepimize güzel bir hafta beklesin ama şu an aslan burçlarına niyet aldığım için güzel havadisler sizlerle beraber olur diyelim. Şöyle bir bakalım. İçinizden tabii ki özel dilekleriniz var ise de tutabilirsiniz diyeceğim ama sanki böyle nasıl diyeyim, hem aşk hem iş ile alakalı kafanızın içerisinde ciddi anlamda problemleriniz var gibi görünmekte. Acabalarınız çok fazla var ama bu acabalarınızdan kurtulacak mısınız? Kurtulacaksınız. İpler bir nevi sizin elinizde diyebilirim. Birileriyle bağınızı kesip kesmeme konusunda kararsızlığınız var. Sizler de biliyorsunuz ki bir kere kestiğiniz zaman geri dönüşü olmadığından dolayı özellikle aşk hayatınız ile alakalı yeniden gözden geçirme ya da yeniden şans verme gibi durumlarınız gündem olabilir. Evet, bakalım aslanlar. Hanım olun, bey olun. Burada diyor ki bu hafta içerisinde maddi anlamda ve finansal anlamda yüzün gülecek. Lakin hafta ortasına doğru bir rahatsızlık geçirebilirsiniz. Bu rahatsızlığınız işinize, uğraştığınız konulara da yansıyabilir. Bu yüzden işte birkaç günlüğüne inzivaya çekilme gibi durumlarınız da olabilir. Ama haftaya başlarken bazılarınız çok güzel başlayacak diyebilirim. Özellikle zafer üzerine zafer kazanacaksınız. İş ile alakalı beklediğiniz noktaya ve beklediğiniz konuma geleceğiniz görülmekte. Size yapmanız gereken işin daha da çok üstünde işler dahi verseler bunları dahi alnınızın akıyla yapacak gibi görünmektesiniz. Yılmadan, azimle, verimli bir şekilde çalıştığınızda o koltuk sizin olacak diyebilirim.
Böyle iş yeriniz ile alakalı bu iş yeri sizin olabilir. Belki ciddi anlamda düşüşlük vardır. Bunun ile alakalı sanki böyle istediğiniz konuma iş yerinizi getirecek gibi görünmektesiniz. Abi figüründe ya da baba figüründe birinden destek de alabilirsiniz bu yönde, bu alanda veyahut da eleman olarak çalıştığınız bir yerde böyle terfiniz gündem olabilir. Beklediğiniz o terfi, beklediğiniz o zam gelecek gibi adı üzerinde. Aslanlar, zafer benim diyorsunuz. Başardım diyeceksiniz. Oldu diyeceksiniz. Aşk hayatınız ile alakalı da kazançlı döneme girmeye başlıyorsunuz. Şimdiye kadar çok fazla kaybettiniz be. Sevdiniz, sevilmediniz. Bir nevi hayal kırıklıkları arka arkaya gelmiş olabilir. Bakın, fırtına uyarısı yok mu? Tabii ki var. Tsunami alarmı, fırtına uyarısı, hayatınızı kabusa çevirmeye çalışan birileri etrafınızda olabilir. Gene sessizliğinizi bozmayacaksınız, sükunetinizi bozmayacaksınız. Sabrınızla oynayan, sizi çileden çıkarma derecesine kadar getiren birileri olabilir etrafınızda. Bu kişilere karşı da temkinli olacaksınız. Bile isteye sırf sizi belki de kötü duruma düşürmek için, gıcık etmek için dünyaya gelmiş birileri var. Şeytanın oyununa da tuzağına da düşmeyecek gibi görünüyorsunuz. Güzel bir haber almış olabilirsiniz geçtiğimiz haftalarda, geçtiğimiz aylarda. Belki de 7'li bir vadede, işte 7 gün önce, ne bileyim 7 hafta önce aldığınız o güzel haberi artık topluma duyurma gibi konularınız da gündem olabilir. Etrafınız ile neşenizi, mutluluğunuzu ve sevincinizi paylaşacak gibi görünüyor bazılarınız. Bakın, kader öyle bir devreye girecek ki maddi ve manevi her konuda yükselecek ve güçleneceksiniz. Bakın, imparator koltuğuna oturuyorsunuz. Evraklar ile alakalı, iş konumu ile ilgili ama sizi yükseklere çıkaracak birisiyle bir tanışmanız da olabilir. O gün içerisinde güzel haberler kapınızı çalacak aslanlar. Hanım olun, bey olun, bakın güzel haberler sizlerden tarafa doğru gelecek. Kader sizden yana, olumlamaları üzerinize doğru çekeceksiniz. Salı günü içerisinde birileriyle iletişim probleminiz var ise sanki bunu çözemiyor gibisiniz. Çözülmeyen sorunlar olabilir. Baktınız ki o kişilerden size daha da bir zarar gelecek. Önünü engellemek için bir süreliğine araya mesafe koyabilirsiniz. Rahatsızlıklar, ufak tefek işte kırıklıklar olabilir. Yakın çevrenizden haberler alabilirsiniz. Böyle minnacık tatsız hadiselere açık bir gün olacak. Salı günü birazcık tetikte olmanızda fayda var. Hani böyle içinizde bir burukluk da olabilir. O gün içerisinde çok fazla hani güzel olaylar olacak diyemem. Birisine karşı kötü düşüncelerinizden de arınacaksınız. Evet, çarşamba günü içerisinde Aslan Burcu hanımları, Yengeç, Balık ve Akrep burcundan bir beyefendiden size bir destek gelecek. Bu kişi sayesinde yaptığınız bir duanın karşılığını alabilirsiniz. Yani Rabbim birilerini bize elçi gönderir ya, sanki o gün içerisinde yaptığınız, olmasını istediğiniz bir dileğiniz, bir duanız ile alakalı size su grubundan birini elçi olarak gönderebilir. Yani böyle sosyal hizmetlerde olabilir, devlet kurum ve kuruluşlarında olabilir. Bir işiniz var ise gerek parasal anlamda gerek işte maddiyata dayalı bir işiniz hallolacak gibi. Ayrıca anın enerjisiyle her kimi düşünüyor iseniz o kişi sizi o kadar çok seviyor ki belki de sevgisine inanmıyor olabilirsiniz. Bakın, yaptığınız dualar yerini bulacak. Perşembe günü içerisinde işte halsizlikler, rahatsızlıklar, işte ne bileyim <coughs> gribal enfeksiyon bile buna dahildir. Yani fizyolojik olarak ayakta olsanız bile ruhsal anlamda yatış enerjisinde olacak gibisiniz. Birinin yalanını yakalayabilirsiniz. Cuma günü içerisinde yardımsever olacaksınız, hoşgörülü olacaksınız. Affetme <coughs> ve affedilme enerjisinde olacağınız burada görülmekte. Yani artık sen de haklıydın, ben de haklıydım ya da sen de hatalıydın, ben de hatalıydım gibi orta yolu bulabileceğiniz gibi size karşı gerek aşk hayatınız gerek iş hayatınız ile alakalı adaletsizlik yapan biri var ise o kişiden bir zeytin dalı da gelebilir. Cumartesi günü çok fazla yük almamanızda fayda var. Beliniz, başınız, oranız, buranız bükülmemesi için. Bir takım sırlar var, sırlı olaylar var. Bu sırların ortaya çıkmasından da endişe eden birileri görünüyor etrafınızda. Pazar günü içerisinde bir takım felaketlere karşı önceden önleminizi alacaksınız. En azından sessizlik enerjisinde olacak gibi <coughs> görünüyorsunuz. Yani Yangına körükle gitmeyeceksiniz en azından bu hafta için. Sinirlerinize hakim olacağınız bir hafta sizlerle beraber olacak. Zaten sabrınız sayesinde bakın felaket burada. Eğer ki bir takım konularda sabırlı olmazsanız felaketleri arka arkaya çağırabilirsiniz. Burada da zaten fırtına uyarısını kartımız vermişti. Gerek iş yeri olsun, gerek sağlık konularında olsun enerji düşüklüğü yaşayabilirsiniz. Bir de birinin yalanını yakalayacak gibisiniz. Dilekleriniz ve hacetleriniz doğrultusunda çarşamba günü sizlere ve pazartesi günü sizlere bu hafta <coughs> uğur getirecek diyebilirim. Bakalım aklınızdaki kişi sizlere neler söylemek ister? Şöyle bir bakalım. Bir türlü şu boğazımdaki kıl, yani böyle gıcıklık gitmedi. Bana gıcıklık yapıyor arkadaşlar. Yani ufak tefek yerleri kesmiyorum. Sürekli kes biç. Bebek zaten <laughs> yaptırmıyor. O ayrı bir konu da. Aklen ve kalben sevdiğiniz kişiyle alakalı aranızı üçüncü bir kişi yüzünden resmen aranız bozulmuş durumda. Bazılarınız şu an selamı sabahı kesmiş gibisiniz. Laf göndermeler olabilir, laf çarpıtmalar olabilir. Yani böyle yavaş yavaş sizden tarafa doğru yaklaşmakta olan bir aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi görünmekte. Hangi konular ilgi alanınıza giriyor ise o alanda her kimi düşünüyor iseniz, her kimi şu an aklınızdan geçiriyor iseniz bu kişi sizin ilgi alanınıza giren bir konuyla alakalı size bir sürpriz de yapabilir. Yani bu kişiden size bir zeytin dalı gelecek. Özellikle cuma günü içerisinde aklınızdan geçirdiğiniz o kişiyle alakalı aranızda buzullar var ise yavaş yavaş erimeye başlayacak ve size bir zeytin dalı uzatacak diyebilirim. Yani anne figüründe ya da bilemiyorum bir bayan da olabilir aranızı açan. Yani umarım her şey ama her şey gönlünüzce olur sevgili aslanlar. Hayırlı olan dilekleriniz kabul olması temennisiyle diyelim. Hoşça kalın, dostça kalın. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yazmayı ihmal etmezseniz bana destek vermiş olursunuz. Bay bay.